Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün 7 Aralık akşam bakıyorum çay falınıza. Siz istediğiniz tarihte açıp izleyebiliyorsunuz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu çay fincanınızı şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Oturmuş burada yaşlı bir bayan var. Bu bayan böyle kara kara sizi düşünüyor arkadaşlar. Bu kişi sizi böyle o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki konuşmuyorsunuz ya da aranız mı bozuk? Yaşlı bir bayan, onu söyleyeyim. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Sizinle ilgili çok güzel planlar da var. Bu planları dile getirecek hem de söyleyecek arkadaşlarım benim. Yakındır bu, yakın bir zamanda böyle birkaç ay içerisinde konuşabilir bu bayan sizinle. Çok sürpriz bir telefon haberi var. Beklenmedik kişiden beklenmedik bir telefon haberi alacaksınız. Bu habere çok şaşıracaksınız ve şok olacaksınız. Büyük bir haber. Yani bayağı şaşıracağınız ve bayağı bir de şok olacağınız bir haber. <coughs> Bu haber yakın bir zamanda gelir, sizi bulur. Şöyle söyleyeyim, 4 tane mesaj var burada size geliyor. İş, aşk, para, huzur. <coughs> Bu dördü de geliyor sizi çok özel, güzel bir şekilde buluyor arkadaşlar. 4 tane mesaj çıkmış. Yakın bir zamanda gelecek ve sizi çok özel, güzel bir şekilde de bulacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. <coughs> Amacınıza ulaşıyorsunuz. Sizin çok güzel amacınız var, hedefiniz var, hayalleriniz var. Ama siz amacınıza da, hedefinize de, hayallerinize de hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş kavuşuyorsunuz arkadaşlarım benim.
Burada A, S, I, R, E harfi var. <laughs> Size bir sürprizi var bayan bu. İsminde de olabilir. Soy isminde de olabilir. Bu bayanın size çok güzel bir sürprizi var. Hem de sizi çok mutlu edecek, çok da sevindirecek bir sürpriz. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir yüzük var burada arkadaşlar. Bu yüzük geliyor ve size konuyor. Bu parlayan bir yüzük. Gelecek ve size çok özel, güzel bir şekilde de konuyor arkadaşlarım benim. Hem de müthiş bir şekilde konuyor yani, öyle söyleyeyim size. Pardüseli bir bayan var. Sizinle bir anlaşma yapacak işle ilgili. Böyle iri yapılı pardüseli bir bayan. Size böyle iş teklifinde mi bulacak ama işle ilgili size çok güzel bir sürprizi var ama yani onu söyleyeyim size. Arkadaşlar burada 3 rakamı var. 3 hafta ya da 3 ay içerisinde sizin kalbiniz çok rahatlayacak. Hem de bayağı bir rahatlayacak arkadaşlar. Kendinizi daha iyi, daha mutlu, huzurlu hissedeceksiniz. Sizin böyle hayatınıza karışanlar, müdahale edenler var mı? Bunlar artık <coughs> hayatınıza karışamayacaklar, müdahale de edemeyecekler. Yani kim sizi yoruyorsa ya da üzüyorsa siz onlardan kurtulup böyle bayağı bir kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, bir çıkmazın içindesiniz. Bu çıkmazın içinden siz kurtulacaksınız. Yani bu çıkmazlık sizi çok yormuş. İşin içinden çıkamadığınız konular var. Siz onlardan <coughs> kurtulup böyle kafanızı rahatlatacaksınız. Şöyle söyleyeyim, imza atmak istediğiniz bir şey var işle ilgili ama böyle bir korkularınız da var. Ya işte imzayı atsam mı atmasam mı, şöyle mi böyle mi? Siz imzayı atıp kafanızı rahatlatacaksınız. Yani şu an kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin. Kafanızı rahatlatıyorsunuz, keyfiniz de yerine gelecek. Büyük bir zenginlik yaşıyorsunuz.
Bu da büyük bir kalp zenginliği. Bu kalp zenginliği geliyor ve sizi buluyor dostlarım. Yani çok az kalmış. Çok böyle <clears throat> iyi niyetlisiniz. İyi niyetlisiniz. Merhametli, alçak gönüllüsünüz. Bunların mükafatını alacaksınız arkadaşlarım benim. Çok büyük bir anahtar var. Bu anahtarı alıyorsunuz. Bu anahtar o kadar büyük bir anahtar ki böyle dikkatli bakıyorum birinin elinde. Bir türlü o anahtarı alamamışsınız, edememişsiniz. Ama bu sefer alacaksınız arkadaşlar. Yani hangi anahtarı almak istiyorsanız bu sefer o anahtarı alacaksınız dostlarım benim. Arkadaşlar sizin kendinizle alakalı çözemediğiniz sorunlar var. Siz o sorunları çözeceksiniz dostlarım. Yani bu kendinizle alakalı bir sorun. Bu sorunu çözeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil şu anda. Çok güzel bir işaret yakalıyorsunuz işinizle alakalı. Bu işaret size çok iyi gelecek. Sizi hem mutlu edecek, hem sevindirip hem de çok rahat ettirecek. Çok güzel bir işaret yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bu işaretlerle beraber de çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız dostlarım. Şu an sizin sallantıda olan bir işiniz var mı? Bunu çözüyorsunuz ve hallediyorsunuz da dostlarım. Yani sizin şu an bir işiniz sallantıda ama siz merak etmeyin, onu çözeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Siz ruhen, kalben çok yorulmuşsunuz. Bu yorgunluğunuz gidecek arkadaşlar. Böyle o kadar çok, o kadar çok böyle ruhen, kalben yorulmuşsunuz ki bu yorgunluğunuz gidecek, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Kendinize çok güzel, temiz bir yol çiziyorsunuz dostlarım. Bu yol size o kadar iyi gelecek ki çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir yol çiziyorsunuz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Böyle birçok böyle yapmak istediğiniz işler var ama çok ertelemişsiniz. Siz onları bu sefer yapacaksınız. Yani çok böyle ertelemişsiniz. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Ama bu sefer ertelemeyip yapacaksınız. Ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Kafanızın üstünde büyük bir kara bulut var. Siz bu kara bulutu hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlar. Bir türlü çıkartamamış, edememişsiniz. Ama bu sefer bu kara bulut hiç merak etmeyin. Siz hayatınızdan çıkarıyorsunuz arkadaşlarım benim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Dileğiniz çok ferah biliyor musunuz? Dileğinizle ilgili şüpheleriniz var. Bu şüpheleriniz gidiyor. Siz dileğinizle ilgili şüphelerinizi yeneceksiniz. Ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, elinizde bir para var sizin, sayıyorsunuz. Bu para yakın bir zamanda sizin elinize geçebilir. Sizi mutlu edebilir, sizi sevindirebilir. Ama güzel bir para geçecek. Bu parayla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir para geçecek elinize arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir gül açıyor burada. Siz arkadaşlar iş konusunda çok güzel bir şekilde açılıyorsunuz, saçılıyorsunuz. Kendinizi daha böyle iyi hissedeceksiniz. Yani işinizi böyle yavaş yavaş kuruyorsunuz. İşinizi büyüteceksiniz. Bu size çok da iyi gelecek arkadaşlar. Kendinizi daha iyi, daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlarım benim.
Şöyle söyleyeyim, kazanıyorsunuz. Sizin kazanmak istediğiniz biri ya da bir şey var. Siz onu kazanacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama merak etmeyin, siz kafanızı rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim. Sarılıyorsunuz çünkü sizi çok özlemiş. Yani sizi uzun zamandır görmeyen kişi yakın bir zamanda sizin karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Sizi gerçekten bayağı bir özlemiş yani, onu bilin dostlarım benim. Kavuşuyorsunuz siz istediğiniz kişiye arkadaşlar. Siz kime kavuşmak istiyorsanız o kişiye kavuşuyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, rahatlatacaksınız. Arkadaşlar yükünüzü hafifletiyorsunuz. Sizin çok fazla yükünüz var. Bu yükler gidiyor mu? Siz yükünüzü hafifleteceksiniz. Yani kendinizi daha iyi, daha huzurlu bulacaksınız. Ama bu yükler sizi o kadar çok, o kadar çok yormuş ki yani bayağı bir rahat edeceksiniz ama bu yükler gidiyor dostlarım. 4 ve 1 rakamı var burada. 4 hafta bir hafta, yani bir hafta ile 4 hafta arası. Siz böyle kendinize geliyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı bir rahatlıyorsunuz. Bir haftayla 4 hafta arasına. Dikkat edin, bakın Aralık ayındayız. Yani bu ayın sonuna kadar diyeyim, büyük bir rahatlama gelecek size. Bu rahatlama sizi bayağı böyle bir yükseltecek arkadaşlarım benim. Evet arkadaşlar, çay falı yorumunuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.